حروفي في ربوع بياني، وأتى القصيد بأروع الألحان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Kardeşlerim, en son Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın Hatice annemizle izdivacından ve aile mefhumunun öneminden bahsetmiştik. Bugün ise Beytullah'ın, Kabe'nin restorasyonu ya da yeniden inşası vakasına geldik. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam için dedik ya, hani Allah nerede hayır bir iş varsa muhakkak Allah Resulü'nü o hayra aracı kılıyordu. Yine Allah Resulü yine hayırlı bir işin içerisine Allah Azze ve Celle onu ilhak etti. Nübüvvetten, Biset'ten yaklaşık 5 yıl önce kadarıylaydı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam 35 yaşlarında Kureyş kabilesi Kabe'nin tekrar inşa etmesi vakasıyla, meselesiyle bir araya geldiğinden dolayı dediler ki artık İbrahim Aleyhisselam ve İsmail Aleyhisselam'ın Allah'ın emriyle dikmiş oldukları takriben bir insan boyundaki o Kabe ta ki o zamana kadar ister istemez bir takım vakalardan, bir takım imtihanlardan, rüzgar, yangın, sel gibi bir takım vakalardan, felaketlerden sonra iyice tahrip olmuştu. Beytullah ise o Kureyş'in içerisindeki, Mekke'nin içerisindeki kabileler tarafından gerçekten sevilen, değer verilen ortak bir paydaydı. Ne kadar ki kendi aralarında birbirleriyle düşmanlık besleseler dahi, birbirlerine kin besleseler dahi, bu Beytullah Allah'ın Kabe'si konusunda ortak paydaları olduğu için yapılacak her türlü hayrın içerisinde hepsi ortak olmak istiyordu. O yüzden dediler ki gelin artık Kabe tahrip olmuş, bir takım duvarları yıkılmış, oraya gidip ibadet etmekten artık Allah'a yakıştıramıyoruz bu beytin bu hale gelmesini. Gelin bu Kabe'yi yeniden inşa edelim demişlerdi. Bunu kendi aralarında Allah'a yakışır bir şekilde yapalım dedikten sonra onların ortak paydası dedik ya, hani dedik ya İbrahim Aleyhisselam'a kendilerini nispet ediyorlar ve Kabe'nin İbrahim Aleyhisselam tarafından İsmail Aleyhisselam'la beraber yapıldığını da biliyorlar. O yüzden onların gerçek manada ortak bir değeriydi Kabe. O yüzden onun restorasyonu konusunda, o yüzden onun yapılması konusunda, yeniden inşa edilmesi konusunda kimse itiraz etmemişti. Ve bu konuda hemfikir oldular. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da kendisi de bizatihi bu yapımın içerisinde durdu kardeşler. Tamam, buna karar verdiler ama hani toplumumuzda şöyle bir algı var ya, işte Allah'ın evlerine zarar verecek bir hamle yaparsak Allah başımıza bir musibet gönderir. Biz bu Kabe'yi yıkacağız. Bizim değerli Kabe'mizi yapmak için önce yıkmak lazım.
Biz bunu nasıl yıkacağız? Kim buna cesaret edecek dediler. Hiç kimse elini vurmadı yıkmak için. Kabe'nin Allah tarafından korunduğunu, Allah'ın kutsiyetlerinden en kutsallarından olduklarını onlar biliyorlardı. Neden? Fil vakasında Allah'ın bizatihi o Kabe'yi nasıl koruduğunu hepsi müşahede etmişlerdi. O yüzden Kabe artık onlarda değer konusunda gerçek manada Allah'ın en yüce onların katında şiarlarından birisi Beytullah'tı, Kabe'ydi. Ve yıkmaktan da korkuyorlardı. Aralarından Velid bin Muğire çıktı. Dedi ki ben bunu yaparım. Eline baltayı aldı. Kabe'nin dört köşesi var bildiğiniz gibi. Kabe zaten dört köşeli demek, kenarlı demek. Küpten geliyor zaten. Hani bir tarafı Hacerül Esved'in tarafı Ruknul Hacerül Esved, işte Ruknul Irak, Ruknul Yemani, Ruknul Şami diye dört tane köşesi var. Eline baltayı aldıktan sonra iki tane köşesine vurmaya başladı. İki kenarını, iki köşesini, ruknunu yıktıktan sonra hava kararmaya başladı artık. Ben dedi bugün bırakıyorum, yarın kaldığım yerden devam edeceğim. İnsanlar da acaba Velid bin Muğire'ye ne olacak diye merak ediyorlardı. Allah'ın beytine karşı bir saygısızlık olarak Allah algılarsa bunu diye. Lakin Velid bin Muğire baltayı daha vurmadan dedi ki Ya Rabbi vallahi bizim niyetimiz hayırdan başka bir şey değil. Biz sadece senin şiarını yüceltmek istiyoruz dedi. Bu niyetle yapıyoruz dedikten sonra baltasını vurdu Velid bin Muğire. Hava karardıktan sonra bıraktı. Tabiri caizse izleyiciler şov izlermiş gibi yarın sabah dediler Velid'e eğer bir şey olmazsa biz de bizatihi Kabe'nin yıkımına iştirak edeceğiz. Ertesi gün oldu. Baktılar ki Velid kaldığı yerden devam ediyor Kabe'yi yıkmaya. Bütün kabilelerden insanlar geldiler. Demek ki Allah bu konudan razıymış izlenimi oldu onlar için. İşte Esed oğulları, Zühre oğulları, Abdüddar oğulları, daha birçok kabile bir Kabe'nin duvarını yıkmak için dağıldılar, iş dağılımı yaptılar ve Kabe'yi yıkmaya başladılar. Kabe'yi yıkmaya başladılar. Mahzum oğulları da onların içerisindeydi. Kabe yıkıldı. O günkü İbrahim Aleyhisselam'ın temelini attığı temel üzerine Kabe'yi yeniden inşa etmeye başlayacaklardı. Mahzum oğulları Kureyş'i topladı. Dedi ki ey Kureyş topluluğu, biz şimdi Allah'ın beytini imar edeceğiz. Sakın ha, bakın ikaza bakın. Sakın ha bu yaptığımız imarın içerisine haram para iştirak etmesin. Özür diliyorum, fahişelerin kazançları, faizden kazanılan paralar, gasp edilen paraları bu Allah'ın beytine yakıştırmayın. Helal kazançlardan Allah'ın beytini yapın dediler. Bakın Allah'ın beytine ne kadar değer verdiklerinin göstergesidir bu kardeşler. Ve hepsi tabii ki öyle olması gerekiyor dercesine dişleriyle tırnaklarıyla kazandıklarından Allah Azze ve Celle'nin beytini yapmaya başladılar kardeşler. Bakın şimdi Burada bir şeyler eklemek istiyorum. Yani günümüzde bir sürü mescit var. Dünyanın her bir tarafında. Kendisine İslam devletiyim diyen her insan bulunduğu memlekete eğer bir cami dikiyorsa o İslam devletidir algısı var. Her yerde mescitler var, her yerde camiler var. Kardeşlerim şunu unutmayalım, aklımızın bir kenarına yazalım. Yeryüzünde ne kadar mescit ve cami varsa Kabe'nin birer temsilcisidir. Kabe'nin birer şubesidir. O gün Mekke müşriklerinin dahi Allah'ın beytini yaparken sakın ha Allah'ın beytine Allah'a yakışır şekilde helal kazançlarınızdan getirin, Allah'ın beytini imar edin. Sakın ha faizden kazanılan paraları buraya koymayın. Sakın ha, özür diliyorum, fahişelerden kazandığı paraları buraya getirmeyin. Gasp edilen malları buraya koymayın diye uyardıkları o hassasiyetleri var ya, bugün kendilerine Müslümanım diyen insanlar onların göstermiş olduğu hassasiyeti göstermiyorlar. Nasıl imar ediliyor günümüzde camiler peki? Vallahi devletin kazancının %50'si vergi adı altında insanlardan gasp edilen paralar, zulüm paraları, diğer yarısı ise faiz üzerine kurulu bir sistem olduğu için faiz paraları. Bunun içerisine artık fahişelerden alınan vergilerden tutun, kumarhanelerden alınan vergilerden tutun, onların aracılığıyla kazanmış paralarla bugün mescitler yapıyor. Peki bugün bu insanlara şunu sormak lazım değil mi? Hadi bu insanlar, hadi yaşadığımız sistemin yöneticileri helali haramı bilmiyorlar. Kabe'nin şubeleri olan, temsilcilikleri olan mescitlerine haram paraları iştirak ettiriyorlar, oraları haramdan imar ediyorlar. Siz hiç mi o Mekke müşrikleri, Allah'ın kafir dediği insanların hassasiyetini göstermezsiniz? Ya sen benim namaz kıldığıma dua et diyor. Namazı orada kılmışım, şurada kılmışım diyor. Sen ona bakacağına benim diyor namaz kıldığıma dua et. İnsanlar diyor namaz kılmıyor. Kardeşlerim, vallahi bugün o günkü Mekke müşriklerinin gösterdiği hassasiyetten daha fazlasını Müslümanlar ve kendine Müslümanım diyen insanlar göstermesi lazım. Neden? Çünkü devletin cami yaptığı yerlere bakın. Nerede bir boş arsa bulmuş, eğer ki boş arsaya bakıyor, herhangi bir şekilde arsanın sahibinin bir varisi yoksa çök üzerine gasp et, oraya mescit yap. İşte devletin kazanç yolları belli. Her köşe başına bir mescit yapıyorlar. Sebep kendilerine İslam devleti ya da kendilerine Müslüman isminin verilmesi için bir şart görüyorlar her yerde mescitlerin kapısının açık olmasını. Halkı da bu konuda gerçek manada inandırdılar mı? Evet, halk da inanıyor. Yahu diyor işte İslam devletinde yaşıyoruz. Daha İslam devleti nasıl olur? Ezanlarımız okunuyor. Camilerimiz açık. Her adım başı diyor bir cami var. Her adım başı bir cami var. Kardeşlerim, mescitlerin kuruluş amacı Allah'a kulluk edilmesidir orada. Allah'a kulluk en temiz bir şekilde yapılır. Siz Allah'a bu şekilde mescit imar eden her sisteme sesleniyorum. Allah'a faizden kazandığınız paralarla bir mescit yapmayı ve insanların orada ibadet etmesini mi Allah'a yakıştırdınız? Fahişelerden aldığınız vergilerle Allah'a bir beyt yapıp insanlara orada Allah'a kulluk etmekle mi siz kendinize Müslüman ismini verdiniz? Sizin derdiniz ne? Yani burada hepimize normalde görev düşüyor kardeşlerim. Şunu bileceğiz. Orada Allah'a kulluk ediliyor, orada Allah'a namaz kılınıyorsa namazın bir şartı da ne? Necasetten taharet. Hepimiz namaz elbiselerimizin temiz olmasını ve namaz kıldığımız yerin temiz olmasına özen gösteriyoruz değil mi? Temiz olması lazım. Bu zahiri olan necasetlerle alakalı da batini olan manevi necasetlerle alakalı değil mi? Biz Allah'a kulluk ediyorsak Allah'a kulluğumuzu en güzel şekliyle en güzel yerlerde ifa etmemiz gerekmez mi? Sonra bizlere diyorlar ya bunlar bizim mescitlerimizde namaz kılmıyorlar. Bizim hocalarımızın arkasında namaz kılmıyorlar. Neden namaz kılacakmışım? Sen Allah'a faizden kazandığın, kumardan kazandığın paraları mı yakıştırdın? وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِهِ dedi Allah. Onlar Allah'a hakkıyla kadriyle büyütmediler. Allah'a hakkını vermediler bu konuda dediler. Allah'a bunu mu yakıştırdınız? Faiz paralarını, kumardan kazandığınız paralarla Allah'a beyt yapıp insanları da oralara davet ederek, ibadete davet ederek mi Allah'ın şanını yüceltmek istediniz? Mescitler Allah'ın şiarlarının yüceleceği, Allah'a kulluğun icra edeceği mekanlardır. O yüzden oraların imarında Müslümanlara da bir nasihattır ki kesinlikle kazançların tamamıyla helal olması gerekiyor. Çünkü biz o mescitlerden Allah'a hesap vereceğiz. O günkü Mekke müşriklerinin hassasiyetini hiç değilse güdeceğiz. Diyeceğiz ki bizlerin bu imarın içerisinde haram para giremez. Bizler kesinlikle bu imarı Allah'ın rızasıysa Allah temiz ve helal olanı sever diyeceğiz. Kumar, faiz, haram olan kazanç ne varsa hiçbir şekilde mescitlerin imarına karıştırmayacağız kardeşlerim. Hatta ve hatta yer yer bu şekilde imarlar, mescitler icra edecek kardeşlerimiz belki faizdir, kumardır, böyle kazançlardan elde edilen şeylerle yapılmıyor ama gerçek manada bu yerleri imar ederken birilerinin infakına ihtiyaç duyduğunuzda infak istediğiniz adamın kalitesine bile bakın, takvasına bile bakın. Eğer bir insan ticaretinde yalan konuşuyor, eğer bir insan ticaretini gayrimeşru yollardan kazanıyor, o yüzden de kelli felli ise o insanlardan infak istemeyin. Çünkü yapmış olduğunuz o imar eğer Allah'ın rızasını ve baki bir şekilde durmasını istiyorsanız Allah'ın yardımı ile, Rabbim imtihan etmesin bu konuda, eğer istiyorsanız helal kazançlardan infak toplayacaksanız bile adamlarını bile, para aldığınız adamları, infak aldığınız insanları seçmemiz gerekiyor. Ki Allah Azze ve Celle'ye yakışır, şanına yakışır bir mescit olsun. Orada Allah'ın şiarları yüceltilsin. Bugün sistemin ve genel kendisine İslam ismi veren insanların yaptığı gibi boş bulduğun arsalara eğer vefat etmişse ya işte vakfettiler deyip oralara, bugün internete açın, haberlere yazın.
Camilerin bulunduğu mekanlarda devletle mahkemelik olan bir sürü insan var. Niye? Çökmüş devlet oraya, yapmış mescidini, altını bir market. Ondan sonra adamlarla mahkemelik oluyor. Sen bu mahkemeden hakkıyla çıkacağını mı zannediyorsun? Yani devleti mahkemeye verip de devletten bir kazanç elde eden insanların örnekleri kaç tane hayatınızda ya da var mı? Bakın ben size bir örnek vereyim kardeşler. Ömer radıyallahu anh'un hilafeti zamanında artık Müslümanların sayısı çoğaldı. Allah Resulü'nün Mescid-i Nebevi'ye ziyaretler de arttı. Sayı çoğaldığı için Mescid-i Nebevi insanları almamaya başladı. Ömer radıyallahu anhu dedi ki artık bizim Mescid-i Nebevi'nin etrafındaki evleri, arsaları istimlak edip devletin hazinesine geçirip oraları Mescid-i Nebevi'yi büyütmemiz lazım. Çünkü insanları almıyor dedi. Ve bunu da belirli kayıtlarla yapacağız. Ayşe annemiz ve Abbas radıyallahu anhu'nun dışında bütün her yeri şu şartlarla aldılar. Şu şartı sundular. Dedi ki Ömer radıyallahu anhu oradaki mekan sahiplerine, arsa sahiplerine, ev sahiplerine bir, istiyorsanız sizin bu evlerinizi devlet hazinesine verin. Biz size evinizin bedeli neyse Beytülmal'dan size parasını verelim. Dilediğinizi yapın. İstiyorsanız Medine'nin hangi köşesinden istiyorsanız bir yer belirleyin. Biz size kendi evinizin mukabilinde yeni bir ev yapalım Beytülmal'dan harcayıp bu paraları. Ya da istiyorsanız Allah'a mekanınızı infak edin. Vakfedin dedi Ömer radıyallahu anhu. Bu üç seçenekten birisini Ayşe annemiz ve Abbas radıyallahu anhu'nun dışında herkes kabul etti. Lakin Abbas radıyallahu anhu'ya gelince bu üç şartı sundu Ömer radıyallahu anhu. Ben dedi senin bu şartlarının hiçbirisini kabul etmiyorum. Yani mescit genişletilecek. Hiçbirisini dedi kabul etmiyorum senin şartlarının. Tabiri caizse dilediğin adama mahkeme ol, dilediğine git kimi biliyorsan şikayet et dedi. Ömer radıyallahu anhu dedi ki gel seninle dedi muhakeme olacağız. Gittiler Ubey bin Ka'ba. Ubey bin Ka'b Resulullah aleyhissalatü vesselamın vahiy katibi. Müfessirlerinden ilk zamanın. Gittiler Ubey bin Ka'b'a. Anlattılar vakayı. Ubey bin Ka'b dedi ki ben sizi anladım. Bu vakayla alakalı Allah Resulü'nün bir sözünü, hadisini size söyleyeyim mi dedi. Evet dediler. Söyleyin. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam dedi ki diyor. Allah Davud'a dedi ki yeryüzünde içerisinde benim adımın anıldığı bir yer yap, bir mescit yap dedi. Davud aleyhisselam da bu emri duyar duymaz bir mekan belirledi. Oraya mescidi yapmaya karar verdi. Lakin baktılar ki mescidin yapılacağı arsanın dörtte biri bir Yahudinin. Gitti Davud aleyhisselam Yahudi'den yerini istedi, parası karşılığında alacaktı. Yahudi inat etti, vermiyorum dedi.
Davut Aleyhisselam da zor kullanarak orayı aldı oradan. Allah Azze ve Celle Davud'a dedi ki, ey Davud, ben yeryüzünde benim adımın anılacağı bir mekan yap dedim sana. Sen ise bir mekanı gasp ettin. Gasp bana yakışır bir şey değildir. O yüzden senin yapmış olduğun bu cürümden dolayı senin cezan bu mescidi yapamamandır dedi. Yapamayacaksın artık, yapmayacaksın dedi. Davut Aleyhisselam dedi ki, ya Rabbi ben yapmayacağım ama benim çocuklarım da mı inşa edemeyecek bu mescidi? Yok dedi Allah, senin evlatların inşa edecek. Ubey bin Ka'b sözünü buraya kadar getirdikten sonra Ömer radıyallahu anhu şöyle iki yakasından tuttu Ubey bin Ka'b'ın. Dedi ki ya Ubey, ben sana bir mesele getirdim, sen daha ağırıyla bana itham ettin dedi. Yakasından şöylece tuttu, mescidin içerisine getirdi. Anlattı vakayı. Ey insanlar dedi, Allah'ı şahit tutarak soruyorum. Bu adamın söylemiş olduğu Allah'ın Resulü'nün sözü demiş olduğu şey gerçek manada Allah'ın Resulü'nün sözü müdür? Buna Allah için şahitlik edecek var mı? Oradan çıktı bir tanesi Ebu Zer. Ben de dedi şahidim, bunu Allah Resulü böyle söylemiştir. Sonra birileri çıktı. Ben de dedi şahidim, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam böyle demiştir. Ömer radıyallahu anhu Ubey bin Ka'b'ın yakasını bıraktı kardeşlerim. Sonra Ubey'den döndü dedi ki Ömer radıyallahu anhu'ya, ya Ömer, sen beni Allah'ın Resulü'nün hadisiyle mi itham ediyorsun? Hani uyduruyorsun veyahut da olmayan bir şeyi söylüyor musun diyorsun sen bana? Hayır, vallahi Allah Resulü'nün böyle bir şey söyleme konusunda kalbim mutmain olmadı da kalbimi mutmain etmek için bu araştırmaya giriyorum dedi. Abbas radıyallahu anhu tabii ki bu her şeyi müşahede ettiği için dedi ki, ey insanlar beni dinleyin. Şu saatten sonra ben arsamı Allah Resulü'nün mescidine ilhak edilmesi için Emirül Müminine bırakıyorum. Emirül Müminin bu arsa konusunda dilediğini yapma konusunda serbesttir dedi. Ben dedi hibe ediyorum, ilhak etsin Allah Resulü'nün mescidine dedi. Ubey bin Kâb şaşırdı, bir sürü vaka yaşadık diyor yani. Sana fahiş fiyatlar da teklif edildi. Sen geldin burada mahkeme olmak istedin veyahut da haklılığını haksızlığını anlatmak istedin. Sen şimdi Ömer radıyallahu anhu'ya mescidi işte infak ediyorsun kendi evini, arsanı dedi. Bunun sebebi nedir dedi. Kardeşlerim, cevabını Allah rızası için hepimiz kafamıza kazıyalım. Hazine Maliye Bakanlığı giriş duvarlarınıza, tabelalarınıza yazın. Diyanet İşleri Başkanlığı, sizler de hocalarınızın hepsine bir fetva vermek için bu kıssayı anlattırın. Duvarlarınızın her yerini bu gelecek cevap ile donatın. Aklınızın bir kenarına yazın. Dedi ki Abbas radıyallahu anh'ı, İslam'ın insan haklarına gösterdiği saygıyı, İslam'ın insan haklarına verdiği önemi dünyaya duyurmak için böyle yaptım dedi. Biz de İslam'ın insan haklarına verdiği önemi ve saygıyı sizlere duyurmak için bu konuda vesile olalım, aracı olalım kardeşlerim. Şuna bakın. Yani kim benim hakkım yaşadığım dönemde yeniyor, bu nasıl devlet, bu nasıl millet diyorsa vallahi İslam'dan başka çareniz yok. İslam'a geleceksiniz. İslam her hak sahibine hakkını verecektir. El adil olan Allah Vallahi billahi her hak sahibine hakkını verecektir. Velev ki dünyada bazı kaçamaklarla hakkını alamayan insanlara kıyamet günü boynuzsuz koçtan boynuzlu koyunun hakkını alacak olan Allah Azze ve Celle'dir. O yüzden kim ki hakkının yenmesini, gasp edilmesini istemiyorsa İslam'la müşerref olması lazım. Başka çaresi yok kardeşlerim. Allah Azze ve Celle bize hakkımızı layıkıyla verecek bir devlet nasip eylesin. Birbirimize de haklarımıza tecavüz etmeden haklarımızı olduğu gibi ifa etmemiz konusunda Allah Azze ve Celle bizlere yardım eylesin. Allahümme amin. Şimdi buradan Müslüman kardeşlere de bir nasihat çıkmıyor değil kardeşler. Yer yer hepimiz yapılacak bir hayır işleri konusunda infaklar topluyoruz. Ya da bir konuda birilerinden yardım istiyoruz. Diyoruz ki, örnek söylüyorum, ya kardeşlerim şurada bir mescit çalışmamız var, buraya yardım edilmesi gerekiyor. Ya da şurada bacılarımıza, kardeşlerimize, esirlerimize yardım edilmesi gerekiyor. Şu garibin, fukaranın, örnek söylüyorum, elektriği kirası var diye birilerinin kapısına gitmek zorunda kalıyoruz. Yardımlarını talep ediyoruz. Buraya kadar bir şey yok. Eğer o yardımı vermezsen var ya, seni topa tutuyor. Bütün millete, Müslümanların hepsine rezil ediyor. İşte bak gördün değil mi? Rengini belli etti. Ya işte bunlarda münafıklık alameti var. Ya kardeşim, adamın cebinde Allah'ın vermiş olduğu mal, Allah'ın vermiş olduğu parayı adam isterse sana verebilir, isterse vermez. Ya ama kardeşim ben bacılar için istiyorum ya da mescidin için istiyorum, kendim için istemiyorum ki. Ne olmuş kardeşim? Allah Resulü'nün mescidi için istesen ne olmuş? Öyle değil mi? Beytullah'ın tamiri için istesen ne olmuş? Adamın cebindekinden o sorumluysa, Allah onu hesaba çekecekse dilerse verir, dilerse vermez. İnsanların bu konumda olan kardeşlerin karşıdaki insanların haklarını da gözetmesi ve onların ihlasıyla oynamaması lazım kardeşler. Çünkü sen birilerinin rızasını kazanma adına ya da birilerinin ihtiyaçlarını giderme adına onların haklarını düşünüyorsun da parayı istediğin insanın hakkını niye düşünmüyorsun kardeşim? O adamın ihlası bozuk bir şekilde sırf senin ısrarından dolayı şu adam başımdan gitsin diye cebinden vermiş olduğu, dişinden tırnağından artırdığı 200 lirayı sana verse de bunu sadece başından git diye yapsa, Allah da insanın niyetine göre ecir verdiği için bundan dolayı ona ecir vermese senin hoşuna mı gidecek? Birisinin hayrına vesile oldun, birisinin de şerrine vesile oldun. Neden insanların bu şekilde yardıma ihtiyacımız olduğu zamanlarda insanların ihlaslarıyla oynuyoruz? Hiçbir şekilde insanların ihlaslarıyla oynayabilecek bir yardım talebinde bulunmayacağız. Bizler velev ki Allah'ın Resulü'nün mescidinin yapılması konusunda bile onların cebindeki paralarını adamın sahibi olduğu bir şeyi vermiyor diye adama gönül koyuyor, bir ay konuşmuyor, ne münafıklığını koruyor. Dur bir kardeşim ya, dur.
Senin olmayan bir şeyi sen istiyorsun, karşındaki adam sana vermiyor diye konuşmadığın şeyi bırakmıyorsun. Allah'tan korkmak lazım. Şöyle düşünün kardeşlerim, bunu gerçek manada kendimize bir şey olarak yazalım. Şöyle nüans olarak beynimizin bir tarafına yazalım inşallah. İhlassız yapılan bir amel spor, ihlassız yapılan bir infak ise israftan ibarettir. İsraf boşa gitti. İnsanların ihlaslarıyla oynayarak insanlardan para talep etmeyin. Allah'ın rızasına dayalı verirse ancak o insanın hayrına vesile olabilirsiniz. Ama insanların ihlasıyla oynayıp da böyle dünyevi bir takım çıkarları veyahut da senin kardeşliğini ön plana sürerekten o parayı almış olsanız, Allah'ın rızasını gözetmese bir şekilde parayı aldığınız insan, israftan başka bir şey değil. İsraf haram değil mi kardeşler? Haram. O zaman insanların niyetleriyle, ihlaslarıyla oynayacak şekilde ısrarlı bir şekilde insanlardan infak toplanılmaz. İnfakın da bir usulü var. İnsanların sahip olduğu şeyler ancak insanların rızası dahilinde ve onlar da ancak Allah'ın rızası dahilinde niyetleriyle ondan faydalanabilirler. Ecir kazanabilirler. Allah Azze ve Celle bu konuda bizlere yardım etsin. Bu nüansı unutmayalım. İhlassız yapılan bir amel spor, ihlassız yapılan bir infak ise israftan ibarettir. Allah Azze ve Celle niyetlerimizi muhafaza eylesin. Allahümme amin. Bir ikincisi, yine kaldığımız yerden inşallah devam edelim. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Kabe duvarları belirli bir hizaya geldiğinde, yüksekliğe geldiğinde Hacerül Esved'in konulma vakası var. Tabii ki o vakaya kadar Buhari ve Müslim Cabir radıyallahu anhu'dan şunu rivayet ediyor. Diyor ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam amcası Abbas ile beraber Kabe'nin inşası konusunda beraberce yardım ediyorlardı. Abbas, amcası Abbas duvar örüyordu. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da ona taş getiriyordu. Abbas Allah Resulü'nü gördüğünde dedi ki ya Muhammed, sen istersen biraz o ağırlığın altında eziliyormuşsun gibi geldi. Sanki o ağırlığı kaldıramıyormuşsun gibi geldi. Sen istersen dedi şu entarini taşlarına koyduktan sonra kafanın üzerine al. Kafanın üzerine al ki onun ağırlığını hissedemeyesin dedi. Rahat bir şekilde taşıyasın dedi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da bir anlık onun teklifini kabul etti. Eteğini şöyle normalde kafasına kaldırıp o ağırlıktan kurtulmak istediğinde Allah Resulü belirli yerlerine kadar Allah Resulü'nün göründü. Ondan sonra Allah Resulü'nün başı yukarıya geldi. Birden bayıldı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Sonra dedi ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu baygınlığının tabii ki o avret yerlerine yakın yerlerinin görünmesinden olduğunu anladı. Ayıldığında hemen üstümü örtün, benim eteğimi getirin dedi, entarimi getirin dedi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. O günden sonra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki hiçbir şekilde benim belli bir yerimden sonra hiçbir şekilde görülmedi diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam amcası Abbas ile beraber Kabe belirli bir safhaya, mesafeye geldiğinde artık Hacerül Esved'in yerine konulması gerekliydi. Dedik ki hani Beytullah, Kabe o günkü kabilelerin içerisinde gerçek manada Allah'ın beytine çok değer veriyorlardı.
Allah'ın şiarları yüceltildiği için orada. Buna çok değer veriyorlardı. O dedi ki ben koyacağım Hacerül Esved'i yerine. O kabile dedi ki hayır dedi. Bu şerefe nail olmak için bakın. O dedi ki hayır ben koyacağım Hacerül Esved'i yerine. O dedi ki ben koyacağım. Aralarında bir tartışma çıktı. Artık kılıçların çekilip, düşünün Kabe o anki Hacerül Esved'i koyma zamanına kadar hızlı bir şekilde inşa ediliyor. Bu anlaşmazlık yüzünden bir savaş olma korkusu, endişesi taşıyor insanlar. 4 gün boyunca hiç kimse Kabe'nin üzerine bir taş koymuyor. Belirli bir zaman sonra artık diyorlar ki bu böyle olmayacak. Tabiri caizse hayır bir amele muvaffak olmak için büyük bir şerrin içerisine düşeceksiniz. Kan gövdeyi götürecek. Bu böyle olmaz. Gelin diyorlar, içlerinde akil insanlar var tabi. Bunu biz şöyle yapalım. Şu kapıdan diyor giren ilk kişi kimse biz onu hakem tayin edelim. Onun dediğini yapalım. O derse ki şu kabile koyacak Hacerül Esved'i yerine o koysun. Tamam mı diyorlar. Hani hiç kimsenin kimin gireceğinden haberi anlık bir gelişen vaka olduğu için haberinin olmadığını biliyorlar. Herkes tamam diyorlar. Bilinçli planlı bir şey değil çünkü. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam oradan geliyor. Resulullah'ın nübüvvetten önce bütün yaşamış olduğu ortamlarda Muhammedül Emin olarak bilindiği için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı gördüklerinde herkesin içinde bir ferahlık yaşıyor. O emin insandır diyor. O ne derse hepimiz kabul edeceğiz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bir örtü getirin. Getiriyorlar bir örtü. Hacerül Esved'i üstüne koyun diyor. Taşı üzerine koyun diyor. Taşı üzerine koyuyorlar. Her kabile örtünün bir tarafından tutsun. Her kabile örtünün bir tarafından tutuyor. Kaldırın diyor. Kaldırıyor. Hacerül Esved'i bizatihi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam herkesin kaldırmasıyla beraber yerine bizatihi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kendisi koyuyor. Kardeşlerim burada şunu söylemek istiyorum son olarak. Dedik ya Allah'ın mescitleri Allah'a kulluk edilmek için imar edilmesi lazım. Allah'ın mescitlerinde yalnızca Allah'ın şiarları yüceltilir. Allah'ın mescitlerinde bilmem şu hizbin, şu partinin, bilmem şu cemaatin, şu şeyhin isimleri veyahut da onların inançları yüceltilmez. Taassubi bir anlayışla herhangi bir mezhebin anlayışı yüceltilmez. Sadece ve sadece Allah'ın şiarlarının yüceltildiği yerlerdir. Bizler şunu dikkat etmemiz gerekiyor kardeşlerim. Hepimiz sahibi olduğumuz, emanetçisi olduğumuz, idarecisi, emaneten idarecisi olduğumuz, sahip olduğumuz mescitler konusunda içerisinde Allah'ın şiarlarının yüceltilmesi konusuna dikkat edeceğiz. Ne bu makam ne başka bir makam. Herkes şunu bilecek. Ben cemaat anlayışıyla burada konuşmuyorum.
Ben Allah'ın Kabe'sinin temsilcisi olan bir mescit açmışsam, bu takva üzerine kurulu bir mescitse bunun alameti nedir? Bunun alameti Allah'ın şiarlarının yüceltilmesidir. O zaman ben sahibi ve emanetçisi olduğum mescitlerde yalnızca ve yalnızca Allah'ın şiarlarını yüceltmekle görevliyim. Ki o zaman takva üzerine kurulu bir mescit olduğu anlaşılsın ve Allah Azze ve Celle de o mescitlerde hem yapılan amelleri, hem yapılan davetleri, hem Allah'a yapılan kulluğu bu vesileyle temiz kabul etsin ve makbul buyursun. Allah Azze ve Celle amellerimizi bizlerden kabul buyursun kardeşler. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Rabbim anlatmış olduklarımla önce kendi nefsimi inşallah ıslah etsin. Sonra da siz kardeşlerimi, sonra da inşallah tüm işiten insanları ıslah eylesin. Rabbim mescitlerimizi takva üzerine kurulan, içerisinde Allah'a kulluk edilen, Allah'ın şiarlarının yüceltildiği mescitler kılsın. Allahümme amin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.